Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Yanımda Muhammed var. Abone olmayı unutmayın tabii.
Tabii ki benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Önceki videoda benim kanalım ismim var. Şimdi başlayalım.
Söyle yine.
Hepsi büyük M B on H D. M B on H D.
Tamam, hadi. Like atmayı da unutmayın.
Hangi yıl? Evet. Hangi yıl doğdun?
Hangi mi? iki bin on üç.
Nerede doğdun?
Kazakistan.
Hangi şehirde doğdun?
Almatı.
Hmm, kime gıcık olursun?
Hmm, komşularımda. Komşunun çocuğu. Komşu çocuğu.
Hmm, hangi kardeşine gıcık olursun?
Gıcık kafa. Hmm. Aylin verme.
Hangi süper kahramanı seversin?
Hangi mi? Spiderman, Iron Man ve Superman. Oha. <laughs>
Oo. Şu an hangi şehirde yaşıyorsun?
Antalya.
Peki, peki, peki. Pivo içer misin?
Evet.
Pivo. Oha. Neyse arkadaşlar, soru cevap videomuz bu kadardı.
Evet, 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 evet. Yine gelmesini istiyorsanız tam on bir like gelsin abi.
Part iki.
Ama artık gel, artık gel. Hadi görüşürüz.
Part iki, part iki, part iki.
Akşam.